İyi akşamlar diliyorum değerli arkadaşlar. Mavera TV'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir sosyolojik kavrama, bir kavrama sosyolojik bir bakış denemesi yapmaya çalışacağız. Bu aslında yöntemle ilgili bir kavram. Yani sosyal olayları, siyasal olayları, ekonomik olayları, çevremizde olup bitenleri değerlendirirken kullandığımız bir modelin, bir yöntemin, bir bakış açısının, bir paradigmanın eksikliğini, eksik yönlerini, bize getirdiği sıkıntıları ortaya koymaya çalışacağız. Genellikle siyasal, sosyal, politik, tarihsel olayları değerlendirirken seçmeci yaklaşım kullanırız. Ve bu seçmeci yaklaşımın kendine özgü zorlukları vardır. Ve bu seçmeci yaklaşımın doğurduğu problemler bizim olayları değerlendirmede kullandığımız ölçütleri büyük ölçüde farklılaştırmakta, ulaştığımız sonuçların da doğruluğunu ortadan kaldırmaktadır. Peki sosyolojik yönden ele alırsak seçmeci yaklaşım nasıl bir tavır karşımıza çıkarmaktadır? Arkadaşlar, seçmeci yaklaşım doğası gereği çok boyutlu olan sosyal olayları tek bir faktörü öne çıkararak tanımlama ve açıklama çabasıdır. Yani göç sorununu inceliyoruz, terör sorununu inceliyoruz, din-devlet ilişkilerini inceliyoruz, Kürt sorununu inceliyoruz, emperyalizmi inceliyoruz, İslam dünyasının geri kalmasını inceliyoruz ve bir sürü sorunu inceliyoruz. Bu sorunları bir tek nedene bağlayıp diğer faktörleri görmezden gelme eğilimine seçmeci yaklaşım denir. Bu yaklaşımın büyük zaaflar doğuracağı hemen fark edilmektedir. Aslına bakılırsa bu yaklaşımın en büyük zaafı açıklamaya çalışılan olayların tüm yönlerini görmemekle sonuçlanmasıdır. Bir nedeni öne çıkarıp bir sosyal olayı sadece onun üzerinden açıkladığımızda olaya etki eden onlarca faktörü görmezden geliyor. Peki bu tavrımız neye yol açar? Bu durum seçmeci yaklaşım sahiplerini ideolojik körlüğe mahkum eder. Seçmeci yaklaşım sahiplerinin tek yönlü düşünmeleri, diğer düşüncelere karşı fanatikçe karşı çıkmaları, bu yaklaşım sonucu içine düştükleri ideolojik körlükten dolayıdır.
Olayları tek yönlü değerlendirmeleri ve bu değerlendirmelerin hakikatin kendisi olduğunu varsaymaları da onları şiddetin eşiğine getirir. Onları hem fanatik yapar hem şiddetin eşiğine getirir. Fanatik yapar çünkü kendi analizinden başka hiçbir doğru analizin yapılamayacağına inanır. Şiddetin eşiğine getirir çünkü kendi analizi doğruysa onu kuvvet yoluyla savunmayı da meşru görür. Bu anlamda şiddet eğilimi gösteren bütün ideolojiler ve dini örgütler seçmeci bir zihin yapısına ve öğretiye sahiplerdir. Seçmeci yaklaşımın yarattığı zaafın en belirgin olanı da din alanında yaşanmaktadır. Seçmeci yaklaşımların amacı Kur'an merkezli bir okuma yapmak değil, kendi ideolojilerini Kur'an'la desteklemek ve ona meşruiyet kazandırmaktır. Bu çabanın Türkiye'deki en rafine örneklerinden biri Ziya Gökalp'tir. Gökalp'in Türkçülüğün Esasları ve Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak adlı eserleri böyle bir çabanın ürünüdür. Benzer şekilde sol İslam, sosyalist İslam, liberal İslam, muhafazakar İslam ve Türk İslam sentezi gibi yaklaşımlar da doğası gereği seçmecidir. Her biri kendi tezini destekleyen Kur'an ayetlerinden bir bölümünü öne çıkararak bu ayetlerin bağlantılı olduğu diğerlerini görmezden gelir. Tek yönlü olmalarına ve Kur'an bütünlüğünden uzak olmalarına karşın iddiaları Kur'an'ı en iyi anladıkları yönündedir. Benzer bir tutum dini temel alan ve terör yapan örgütlerde de görülmektedir. Şiddeti temel alan dini örgütler kendi davranış kodlarını onaylayacak ayetleri temel alarak Kur'an bütünlüğünü gözden kaçırırlar. Dolayısıyla her ideolojik yaklaşım doğası gereği seçmeci olmak zorundadır. Çünkü bu seçmecilik onlara istediği referansları sağlar. Öte yandan sosyalizm, liberalizm, milliyetçilik ve muhafazakarlık gibi ideolojiler Kur'an'a parçacı bir yöntemle yaklaştığı için kendilerini bir anlamda destekleyecek donelerde bulurlar.
Çünkü bu ideolojiler Kur'an bütünlüğü içerisinde kendilerine yer bulması mümkün değildir. Çünkü Kur'an genel ve kapsayıcı bir öğretinin adıdır. Bundan dolayı bu ideolojileri ve diğer ideolojileri temel alan yaklaşımlar doğası gereği seçmeci olmak zorundadırlar. Yani sosyalizm, liberalizm, milliyetçilik ve tüm ideolojiler seçmeci olmak zorundadır. Çünkü Kur'an bütünlüğü içerisinde kendilerine yer bulamazlar. İslam'dan yola çıkarak IŞİD gibi, Boko Haram gibi, El-Kaide gibi teröre başvuran örgütler de seçmeci olmak zorundadır. Teröre başvuran dini kaynaklı örnek örgütler ve yapılar dinin kaynaklarını kendi örgütleri için araçsallaştırırlar. Kur'an ve sünnete seçmeci yaklaşırlar. Bu yöntem onlara yorum serbestliği sağlar. Bunun için Kur'an ve sünneti bütünsel okumadan özenle kaçınırlar. Ayetleri tek başına ele alırlar, yetmez, bağlamlarından koparırlar, yetmez, semantik bir müdahalede bulunurlar ve başka bir öğretinin destekleyicisi aparatı haline getirirler. Ancak Kur'an'ı bütün olarak bakıldığında, bütün olarak ele alındığında hiçbir ideoloji ile Kur'an öğretisini özdeşleştiremeyiz. Tarih boyunca birçok kimse seçmeci ve indirgemeci yaklaşımla ayetleri Kur'an'ın bütünlüğünü ihmal ederek ele aldıklarından niyetleri o olmasa da iyi niyetli olsalar dahi Kur'an'la uyuşmayan bir sonuca ulaşmaktan kaçamamışlardır. Mesela Cebriye kelamcıları ile Kaderiye kelamcılarının bakışı böyle özetlenebilir. Cebriye kelamcıları tikel ayetlere dayanarak özgür iradeyi tümüyle reddetmeleri böyle bir bakış açısının ürünüdür. Kaderiye kelamcılarının bir kısmı da yaratma eylemini insana yükleyerek Allah'ın özgürlük alanını sınırlandırdıklarından dolayı sorumludurlar. Oysa Allah istemezse bir yaprak bile kıpırdamaz ilkesi de Allah insanın kaderini kendi boynuna dolamıştır ilkesi de aynı kitabın içinde yer almaktadır. O zaman biz özgürlüğe yol açarak, yol açmak çabasıyla Allah'ın iradesini sınırlandıracak bir yoruma gidemeyiz. Geri durumda da insan cebriyecilerin iddia ettiği gibi elinde hiçbir imkan bulunmayan ve rüzgarın ne tarafa götürürse o tarafa gidecek özgürlükten mahrum bir varlık da değildir. Çünkü İslam'da insan özel bir anlama sahiptir. Diğer canlılarda olmayan akıl ve irade sahibidir. İnsanı da değerlendirirken bütünlüğünü ortadan kaldırmamak gerekir. Daha önce söz konusu etmiştik haricileri. Aslında burada tam da yeri geldi. İslam tarihinde seçmeci yaklaşımın en iyi örneği haricilerdir. Hariciler 1. Kur'an dışında hiçbir kaynak kabul etmezler. 2. Günlük ibadetlerine çok dikkat ederler. 3. Mantığı çok iyi kullanırlar. Ve çok da samimidirler. Ancak bu durum onları Hazreti Ali gibi bir insanı tekfir etmelerini ve katletmelerini önleyememiştir. Demek ki arkadaşlar samimiyet ayrı, doğruluk ayrı şeylerdir. Kuşkusuz haricilerin dine bağlılığı ve samimiyetleri test edilemez. Hepsi samimiydi. Hepsi helal ve harama dikkat ediyorlardı. Ama seçmeci yaklaşımları onların samimiyetini veya samimi olmaları doğru yoldan ayrılmalarını önleyememiştir. Bir insanın veya grubun sadece Kur'an tezini dillendirmesi şiddete bulaşmayacağı ve dini doğru anladığı anlamına da gelmiyor. Çünkü hariciler bunu iddia ediyorlardı. Hariciler bunun en önemli tarihsel örneğidir. Unutmayalım ki Hazreti Ali hariciler ile müzakereye gönderdiği arkadaşlarına onlarla Kur'an'la değil sünnet üzerinden giderek tartışmalarını önermiştir. Kuşkusuz uydurma hadisler karşısında dikkatli olunmalı. Ancak uydurma hadisler var diye peygamberin sünnetini tamamen devre dışı bırakmaya çabalamak tutarlı bir yöntem değildir. Çünkü sünnet vahyin tarihsel zemindeki uzantısıdır, sosyolojisidir, somuttur.
Bu uzantıyı ihmal etmek, nüzül sebebi dolayısıyla dinin tarihsel pratiğini ihmal etmek demektir. Seçmeci yaklaşımın en önemli zaafı olayları bütünlük içinde görememektir. Bundan dolayı Kur'an'a bütünsel yaklaşım metodolojik açıdan son derece önemlidir. Burada en önemli sorun ayetleri bağlamından kopararak ve Kur'an bütünlüğünü ihmal ederek yorumlamaktır. Bu zaaftan kurtulmanın yolu metodolojik, ilkesel davranmaktır. Bir defa birinci olarak bir konuyu da benzer ayetleri bir araya getirmek gerekir. İkinci olarak ayetin sure içindeki anlamını belirlemek gerekir. Üçüncü olarak ayetin anlamını Kur'an bütünlüğü içinde değerlendirmek gerekir. Dördüncü olarak ayetin tarihte buluştuğu sebebi dikkate almak gerekir. Beşinci olarak ayetin pratik uygulaması olan Hazreti Peygamber'in sünnetini göz önüne almak gerekir. Demek ki bunları gözden kaçırarak tek ayetin pratik uygulaması olan tek ayetin kendisini ve pratik uygulamasını temel alıp diğerlerini ihmal etmek insanı farklı değerlendirmelere götürür. Ancak Kur'an bütünlüğü içinde değerlendirme yapmak insanı indirgemeciliğin bütün zaaflarından koruyup kurtaracaktır. Demek ki arkadaşlar, İslam biliminde metodolojik yaklaşım son derece önemlidir. Metodu yani yöntemi eskilerin deyimiyle usulü terk ettiğimizde, ki usul esasa davidir sözünü de hatırlayalım, problem ortaya çıkar. Demek ki Müslüman entelektüeller, aydınlar, düşünürler, indirgemeci bir yöntem olan tek seçmeci yaklaşımdan özenle uzak durmalıdırlar. Her dar bakış açısı, her keskin ideolojik görüş seçmeci yaklaşımı besler. Dolayısıyla İslam'la yapılan her sentez ve İslam'ın önüne gelen her ideoloji şunu önümüze getirir. Bütün bu yaklaşımlar İslam'a seçmeci yaklaşıyorlar. Seçmeci yaklaşımın zaaflarından kurtulmak için Kur'an yorumundan başlayarak tarihe, topluma bütünsel bakmak gerekir.
Tabii aşırı genellemeciliğin de olayın içindeki farklı faktörleri görememe gibi bir körlük doğuracağı bilinmelidir. Değerli arkadaşlar, hangi konuyu ele alıp incelersek inceleyelim, sosyal konuların çok faktörlü olduğu gerçeğini gözden uzak tutmamak gerekir. Bundan dolayı da bunun yaratacağı ideolojik körlükten uzak durmak için Kur'an'a ve olaylara bütünsel yaklaşmak gerekir. Hele çağımızda Kur'an'ı yorumlamak için pek çok disipline ihtiyaç vardır. Bu disiplinlerin bir araya getireceği bir görüşe ihtiyaç vardır. Ve belki de bir tek kişinin tefsiri yerine kolektif tefsirler daha uygun olacaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.